Başladı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada iki tane arkadaşımız bu videoma yorum yapmış. Yani <laughs> kostüm V S'sine gel videosuna. Kardeşim bir alttaki demiş ki kardeşim zaten gece cadısı artık full indirim indirimde olduğundan elli taş Rey Primo, yüz elli taş neyin havası, bir de botsun yedi bin iki yüz kupa ne? Arkadaşlar ben size anlatayım. Gördüğünüz gibi burada yedi bin iki yüz kupa var ama şimdi şurada gördüğünüz gibi yirmi üç bin kupam var. Bu, o benim küçük hesabımdı. İlk önce arkadaşımıza bir meydan okuyorum. Şuradan I D'mi yazsın, arkadaşlığı göndersin. Onunla bir V S atalım diyorum. Sonra görür o botu. Bir de diyor ki arkadaşlar indirime girdi. Evet doğru diyor. Ama ben para yatırmıyorum oyuna. Hep biriktiriyorum. Hepsini biriktiriyorum. Buradan para yatırmıyorum. Yani o indirime girmeseydi zaten almazdım. Yani adamlar saçmalıyor ya. İzlemezsin. İzlemeyin arkadaşlar. Beğenmiyorsanız izlemeyin videoyu. Böyle boş boş saçma sapan şeyler yazmanıza gerek mi var? Arkadaşlarımıza gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Tek diyeceğim şey şu alttaki yazan şu Ömer Faruk gitsin bana şu arkadaşlığı atsın. V S atalım. Üstteki de aynısını yazmış. Yani vallahi neden yazıyorsunuz ki? Evet arkadaşlar, duyuru videosu bu kadardı. Arkadaşımıza meydan okuyorum. Görüşürüz. Bir de yirmi üç bin kupayım, yedi bin değil. Bot sensin. Bye.